Meclis toplantısı, yirmi dokuzuncu meclis toplantımızı, oturumumuzu açıyoruz. Odamız Yönetim Kurulu'nun Ocak ayı faaliyetlerinin sunumu ve akabinde Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tamer Kıran'ın konuşması.
Oda yönetimimiz dokuz Ocak altı Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında denizcilik sektörünün geliştirilmesi ve ileriye götürülmesi için çalışmalarına devam etti. Yönetimimiz bu tarihlerde genel kurul, fuar ve toplantı gibi etkinliklere katılırken bir yandan da sektör paydaşlarıyla bir araya geldi. dokuz Ocak Perşembe günü odamızın olağan meclis toplantısı Meclis Başkanımız Başaran Bayrak Başkanlığı'nda yapıldı. Yönetim Kurulu Başkanımız Tamer Kıran'ın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği faaliyetleri kapsamında Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın Bangladeş'e yaptığı resmi ziyarete eşlik etmesi sebebiyle katılamadığı meclis toplantısında konuşan Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Recep Düzgit, sektörel ve ekonomik konularda değerlendirmelerde bulundu. Toplantıda İşkur İl Müdür Yardımcısı Serkan Özmen, nitelikli işgücü yetiştirme programı kapsamında düzenlenecek mesleki eğitim kursları, Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü Denetmeni Emre Özcan, S G K Kurumu teşvikleri konulu sunum yaptılar. on dört Ocak Salı günü Başkanımız İstanbul Vali Yardımcısı Mehmet Sülün'ü ziyaret etti. İstanbul Valiliğindeki ziyarete meclis üyelerimiz Kasım İnandı, Uğur Sina Şen, Recep Ali Kaymaz ve Genel Sekreterimiz İsmet Salihoğlu katıldı. Odamız Genel Merkezi'nde ziyaretleri de kabul eden Tamer Kıran, Türk Deniz Eğitim Vakfı Piri Reis Üniversitesi Mezunlar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Gürbüz Can ve beraberindeki heyette Gemi Tedarikçileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanlığı'na yeniden seçilen Zihni Memişoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi. Başkanımız daha sonra Zeytinburnu Kaymakamı Adem Uslu'yu makamında ziyaret etti. on beş Ocak Çarşamba günü Young Professionals in Yachting Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Oğuz Bilgin ve beraberindeki Yönetim Kurulu üyeleri başkanımızı ziyaret etti. on altı Ocak Perşembe günü Tamer Kıran, haber kanalı N T V'de yayınlanan Bakış programına konuk oldu. Program sunucusu Noyan Doğan'ın sorularını yanıtlayan başkanımız küresel deniz yolu taşımacılığında iki bin yirmi dört yılının değerlendirmesini yaptı, yeni yıla ilişkin öngörülerini paylaştı.
iki bin yirmi dört genel anlamda baktığımızda dünyada deniz yolu taşımacılığı için aslında verimli bir yıl oldu. Tabii ta ki son çeyreğe kadar, yani ilk üç çeyrek gayet, e, sağlıklı rakamları gördük. E, büyüyen, gelişen bir deniz yolu taşımacılığı, tüm dünya için konuşuyorum.
on yedi Ocak Cuma günü odamızın Meclis Eğitim ve İstihdam Komisyonu üyeleri Hereke Nuh Çimento Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Yalova Altınova Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile Yalova Üniversitesi Denizcilik Meslek Yüksekokulu'nu ziyaret etti.
on yedi Ocak Cuma günü Başkanımız Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Tersaneler ve Kıyı Yapıları Genel Müdürü Salih Tan'la Fethiye Şubemizde düzenlenen toplantıya katıldı. Toplantıya Fethiye Şubemiz Yönetim Kurulu Başkanı İlkay Tugay, Marmaris Şubemiz Yönetim Kurulu Başkanı Halil Bağlı, bakanlık bürokratları, Fethiye ve Marmaris Şubemizin meclis üyeleri iştirak etti. on sekiz yirmi altı Ocak tarihlerinde Almanya'da düzenlenen Boot Düsseldorf Uluslararası Tekne ve Denizcilik Fuarı'na odamızda katıldı. Fuarda yer alan odamız standını ziyaret eden Düsseldorf Ticaret Ateşesi İrem Emekçi Konuk, Yönetim Kurulu üyelerimiz Orhan Gülcek, Barış Dillioğlu, şube başkanlarımız ve meclis üyelerimizle bir araya geldi. yirmi dört Ocak Cuma günü Başkanımız, Yönetim Kurulu'nda yer aldığı Deniz Hukuku Ulusal Araştırma Merkezi'nin faaliyetleri kapsamında Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'na nezaket ziyaretinde bulundu. Ankara'da Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda gerçekleştirilen ziyaretin ardından aynı yerde DEHUKAM Yönetim Kurulu toplantısı düzenlendi. yirmi dokuz Ocak Çarşamba günü odamızda gemi adamı yeterlilik şartları ile ilgili toplantı yapıldı. Toplantıya odamız Meclis Eğitim ve İstihdam Komisyonu üyeleriyle Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın yetkilileri katıldı. otuz Ocak Perşembe günü odamız ve Piri Reis Üniversitesi tarafından oluşturulan Yeşil Dönüşüm Platformu kapsamında Yeşil Yakıtlar ve Teknolojileri oturumu düzenlendi.
Hem işbirliği imkanlarını e, kurmak, hem ortak projeler yapmak, hem tüm paydaşların e, tecrübelerini, bilgilerini paylaşacağı bir ortam yaratmak, bu dönüşümü hızlandırmak amacıyla e, bir araya geldik.
Toplantının tabii ilkini yapıyoruz. İlerleyen zamanda daha iyi nasıl yapabiliriz e, tartışacağız. E, denizcilik deyince yalnızca gemiler olarak düşünmeyelim. Tüm limanlar, tersaneler e, yeşil dönüşüme nasıl katkı sağlayacak? E, bunlar için bir e, platform oluşturacağız.
otuz bir Ocak Cuma günü Dünya Bankası Orta Asya ve Avrupa Direktörü Şomik Mandiratta ve beraberindeki heyeti başkanımızı Altunizade'deki çalışma ofisinde ziyaret etti. Yönetim Kurulu üyemiz İsmail Görgün'ün de katıldığı ziyarette yeşil dönüşüm ve karbon emisyonlarının azaltılması sürecinde Türk denizcilik sektörü ve Dünya Bankası arasında işbirliği imkanları hususunda görüş alışverişinde bulunuldu. otuz bir Ocak Cuma akşamı Başkanımız Türkiye Liman İşletmecileri Derneği'nin yirmi sekizinci Olağan Genel Kurul toplantısına katıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Bakan Yardımcısı Durmuş Ünüvar, Bakanlığın Genel Müdürleri, Türk Lim Yönetimi ve üyeleriyle denizcilik sektörü temsilcilerinin iştirak ettiği toplantıda Başkanımız, dünyadaki jeopolitik gelişmelerin denizcilik sektörüne etkileri konusunda değerlendirmelerde bulundu.
Başkanımız dört Şubat Salı günü Türkiye Çevre Ajansı Başkanı Profesör Doktor Ferhat Pirinççi'yi Ankara'daki makamında ziyaret etti. beş Şubat Çarşamba günü de Malta İstanbul Başkonsolosu Walter Malia'yı ziyaret etti. Yine aynı gün öğleden sonra da Beykoz Turizm Geliştirme Kooperatifi Yönetim Kurulu üyesi ve odamızın meclis üyesi Orhan Molla ile beraberindeki heyeti kabul etti. beş Şubat Çarşamba günü odamızın Deniz Turizmi Çalışma Grubu üyeleri bir araya gelerek Şubat ayı toplantılarını icra etti. Tamer Kıran aynı zamanda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı görevindeki çalışmalarına da devam etti. dokuz Ocak Perşembe günü Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın Bangladeş'e yaptığı resmi ziyarete katıldı. Türkiye heyeti başkent Dakka'da ilk olarak Bangladeş Ticaret Bakanı Basir Uddin ve heyetiyle bir toplantı gerçekleştirdi. Tamer Kıran'ın Türkiye-Bangladeş iktisadi ve ticari ilişkileri hakkında görüşlerini dile getirdiği toplantıda iki ülke arasındaki ekonomik ilişkiler, yatırımcı ve ihracatçı firmaların öncelikli meseleleri ve işbirliği potansiyelleri değerlendirildi. Ardından iki ülke bakanlarının başkanlığında Türkiye-Bangladeş İş ve Yatırım Yuvarlak Masa toplantısı yapıldı. Başkanımızın açılışta bir konuşma yaptığı toplantıda birçok alanda işbirliği fırsatları ele alındı. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nca tertip edilen Türk iş insanlarının da yer aldığı iş dünyası temsilcileriyle buluşma toplantısına iştirak eden Türk heyeti son olarak Bangladeş Başbakanı Muhammed Yunus'u ziyaret etti. Başkanımız dört Şubat Salı günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Ankara'da düzenlenen Ulusal İstihdam Stratejisi Tanıtım ve İşkur Gençlik Programı'nın başlatılması toplantısına katıldı. Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıda Ulusal İstihdam Stratejisi ve eylem planları açıklandı.
Sayın Başkan, meclisimizin değerli üyeleri, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, odamızın Şubat ayı meclis toplantısına hoş geldiniz. Hepinizi şahsım ve yönetim kurulumuz adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yeni yılın ilk ayını geride bırakırken Kartalkaya'da yaşanan facia hepimizi derinden sarstı. Bir otelde çıkan yangında yetmiş sekiz vatandaşımızı kaybetmenin büyük üzüntüsünü yaşadık. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına baş sabır ve başsağlığı diliyorum. Böylesine bir faciadan sonra özellikle bu tür tesislerde güvenlik tedbirlerinin en üst seviyelerde alınmasının ne kadar önemli olduğunu çok acı bir tecrübeyle görmüş olduk ve bir benzerinin bir kez daha yaşanmaması için gerekli derslerin çıkarılması gerektiğine inanıyoruz.
Kamuoyunun beklentisi doğrultusunda bu olayda kusuru bulunanların da yargıya hesap vereceklerine ve adaletin tecelli edeceğine hiç şüphe duymuyoruz. Değerli Hazirun, bugünkü meclis toplantımız altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerin yıl dönümüne denk geldi. Maalesef üzerinden iki yıl geçse de altı Şubat depremlerinin kalbimizde bıraktığı derin izler, derin izler hiç kapanmayacak. Büyük yıkımda hayatlarını kaybedenleri bir kez daha rahmetle anıyor, yakınlarına tekrar başsağlığı diliyorum. Felaketten bu yana yaraların sarılmasında önemli mesafeler kat etmemize rağmen böylesine büyük bir afetin yaralarını kısa sürede sarmanın dünya ölçeğinde mümkün olmadığını da unutmamak gerekiyor. Yüce Rabbimden ülkemize böyle acıları bir daha yaşatmamasını, ülkemizi ve milletimizi bu tür elim olaylardan muhafaza etmesini niyaz ediyorum. Değerli Hazirun, yılın başında küresel ekonominin görünümüne baktığımızda son iki haftada uluslararası kuruluşlardan peş peşe gelen raporlar küresel büyümenin bu yıl yüzde üç civarında olacağı, gelecek yıllarda da bir miktar zayıflayacağını gösteriyor. Amerikan ekonomisine ilişkin büyüme tahminleri yukarı yönlü revize edilirken, ülkemiz ve denizcilik camiası için çok önemli iki merkez olan Avrupa Birliği ve Çin'e yönelik tahminlerde aşağı yönlü revizyonlar yapılıyor. Küresel büyüme oranı önümüzdeki üç yıl boyunca yüzde iki buçuk üç oranlı, oranlarında tahmin edilmekle birlikte beklenen büyümenin iki bin on iki bin on dokuz ortalama büyümesinin hissedilir bir şekilde aşağısında kalacağı tahmin ediliyor. Yani bu içinde bulunduğumuz on yıl geçtiğimiz on yılı aratacak gibi maalesef gözüküyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın başkan olarak göreve başlamasıyla beklenen ticaret savaşları da başladı. Her ne kadar tahmin edilen oranların çok altında olsa da Kanada ve Meksika'ya yüzde yirmi beş, Çin'e yüzde on oranında getirilen yeni tarifelerin ticaret savaşında yeni bir sayfayı, yeni bir perdeyi açtığını görüyoruz. Cevabı aranan en önemli noktalardan birisi söz konusu ülkelerin bir misillemede bulunup bulunmayacağı idi. Nitekim Çin, çeşitli Amerikan mallarına yüzde on on beş arasında değişen gümrük vergileri açıkladı ve Google'a tekelleşme soruşturması başlattı. Bu çerçevede Kanada aynı oranda yüzde yirmi beş bir vergi artışıyla hızla bir misillemeye hazırlanırken Trump'ın Meksika ve Kanada liderleriyle yaptığı telefon görüşmelerinin ardından bu iki ülkeye, bu iki ülkeye yönelik gümrük vergilerini bir ay süreyle ertelemeye karar verdiğini öğrendik.
Önümüzdeki dönemde misillemeler mi, anlaşmalar mı sürecek, sürece yön verecek, yakından takip edeceğiz. Ancak ticaret savaşının misillemelerle derinleşmesi durumunda küresel büyüme ve ticaret üzerindeki olumsuz yansımaların artma ihtimalinin çok yükseleceğini önemli belirtmek gerekiyor. Ekonomimize baktığımızda ise Merkez Bankası genel ekonomik gidişat hakkında çok iyi fikir veren İktisadi Yönelim Anketi'nin Ocak iki bin yirmi beş verilerini hafta başında yayınladı. Anket verilerine göre son üç ayda üretim hacminde iç ve dış piyasa sipariş miktarında azalma olduğunu, buna karşın ortalama birim maliyetlerin artma eğiliminde olduğunu görüyoruz. Hafta başında yayınlanan enflasyon verileri çok sürpriz olmamakla birlikte beklentilerin üzerinde geldi. Her ne kadar yıllık enflasyon baz etkisiyle gerilese bile yüzde beş üzerinde gerçekleşen Ocak ayı enflasyonu Merkez Bankası'nın iki bin yirmi beş yılı yıl sonu tahmini olan yüzde yirmi bir rakamının dörtte birinin ilk ayda gerçekleştiğini ortaya koyuyor. Diğer taraftan Ocak ayında yıllık bazda yüzde beş nokta sekiz artarak yirmi bir nokta iki milyar dolara ihracatın, ithalatın ise yüzde on nokta iki artarak yirmi sekiz nokta sekiz milyar dolara, nihayetinde dış ticaret açığımızın ise yüzde yirmi dört nokta iki artarak yedi nokta yedi milyar dolar olarak gerçekleştiğini gördüğümüz bir ortamda bütün bu verilerin bize neler anlattığını birazdan aramızda bulunan değerli konuğumuz İstanbul Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi, odamızın ekonomi danışmanı Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu Hoca'dan dinlemeyi dört gözle beklerken değerli hocamıza da meclis toplantımıza katıldığı için bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli Hazırun, denizcilik piyasalarına bakacak olursak geçtiğimiz yılın son çeyreği hariç küresel deniz ticareti için olumlu bir yıl olduğu söylenebilir. iki bin yirmi dört yılında küresel ticaretin yüzde seksen sekizini deniz, deniz yoluyla yapılırken son tahminlere göre iki bin yirmi beş yılında bu payın yüzde seksen altıya gerileyeceği öngörülüyor. Dünyayı etkileyen önemli çatışma ve sorunların yaşandığı Orta Doğu'da Gazze konusunda İsrail ve Hamas arasında on dört Ocak'ta ateşkes anlaşmasının sağlanmasının ardından Yemen'deki yerleşik grup da Kızıldeniz'deki gemi saldırılarını askıya aldığını duyurdu. Bu durumun yakın gelecekte olmasa da uzun vadede, orta uzun vadede ticaret rotalarında tekrar bir değişime neden olma potansiyeli barındırdığını belirtmek gerekiyor. iki bin yirmi beş yılında küresel deniz ticaretinde Kızıldeniz'deki aksaklıkların devam etmesi varsayımında ton mil bazında yüzde bir virgül dörtlük büyüme, Bu aksaklıkların kademeli olarak düzelmesi varsayımında yüzde yarımlık bir büyüme ve ani bir düzelme varsayımında ise yüzde sıfır virgül altılık bir düşüş öngörülüyor. iki bin yirmi dört yılı konteyner taşımacılığı için çok güçlü bir yıl oldu. Konteyner ticaret hacmi T E U bazında iki bin yirmi dörtte T E U bazında yüzde beş nokta altı arttı. T E U mil bazında ise yüzde on yedi nokta sekiz arttı. Kızıldeniz'deki durum odakta kalmaya devam ederken Gazze'de yakın zamanda varılan ateşkes konteyner gemileri için Kızıldeniz geçişlerine geri dönüş sinyali tabii ki veriyor. Kısa dönemde rotalarda büyük bir değişiklik beklenmese de Süveyş Kanalı'nı geçişle, Süveyş Kanalı geçişlerinin yeniden başlaması konteyner taşımacılığını etkileyecek ana faktör olacaktır. Kızıldeniz'deki normalleşmenin yanında küçük de olsa Amerika'daki politika değişikliklerinden kaynaklanabilecek etkiler de belirsizlik olarak karşımızda duruyor. Bu görünümde iki bin yirmi beş yılı genelinde T E U bazında konteyner ticaretinde yüzde iki nokta sekiz oranında artış, T E U mil bazında genel olarak yüzde bir bir düşüş öngörülüyor. Kızıldeniz'deki aksaklıklar, Çin ve Hindistan'ın kuru dökme yük talebinin çok güçlü seyretmesiyle deniz yoluyla kuru yük deniz taşımacılığı iki bin yirmi dört yılında ton bazında yüzde üç nokta üç, ton mil bazında ise yüzde beş nokta, yüzde beş artış göstermişti. Kızıldeniz rotalarında yıl içinde kademeli olarak normale dönme olasılığıyla iki bin yirmi beş yılında kuru yük dökme taşımacılığında ton mil bazında yüzde bire yakın yüzde sıfır virgül dokuz bir büyüme öngörülüyor. Çin'in kuru dökme yük talebinde azalış beklentisi ile kuru dökme yük taşımacılığının ton bazında yüzde sıfır nokta altı oranında civarında kısıtlı büyüme göstereceği tahmin edilirken bunun yanı sıra bunun yanında Çin, Meksika ve Kanada'dan ithalata uygulanacak olası tarifelerin tahıl ve benzeri ürünlerin ticaretinde aksama potansiyeli bulunduğu için Amerika'daki politika değişikliklerinin takibi çok önemli olacak kuru yük piyasası için. Deniz taşımacılığında önemli bir veri olan Baltık Kuru Yük Endeksinde üç Ocak otuz bir Ocak tarihleri arasında yüzde otuz bir nokta dört düşüş oldu. otuz bir Ocak itibariyle yedi yüz otuz beş olan indeks iki bin yirmi bir yılında pandemi dönemindeki iki bin dokuz yüz kırk üç seviyesinden yüzde yetmiş beş ve pandemi öncesi iki bin on dokuz yılı ortalaması olan bin üç yüz elli üç seviyesindeki değerden yüzde kırk beş altında seyrettiğini not etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla taşımacılıkta, navlunlarda işler iyi değil. Bunu herhalde tedarikçilerimiz de yaşamaya başlamışlardır ödemelerle vesairelerle diye düşünüyorum.
Değerli Hazirun, Ocak ayını da çok önemli toplantılarla tamamladık. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Denizcilik Deniz Ticaret Odaları Konsey toplantısını Çevre Bakanımız Sayın Murat Kurum, Bakan Yardımcımız Sayın Fatma Varank, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcımız Sayın Durmuş Ünüvar'ın katılımıyla yedi Ocak'ta gerçekleştirdik. Sektörün sorunları ve çözüm önerilerimizi dile getirdik. Akabinde bu toplantıda gündeme gelen Çevre Bakanlığı'nı ilgilendiren konulara istinaden Bakan Yardımcımız Sayın Fatma Varank Başkanlığı'nda Bakan Yardımcımız Sayın Durmuş Ünüvar ve her iki bakanlığımızın ilgili genel müdürlerinin katılımıyla istişare toplantısını on altı Ocak'ta Ankara'da yaptık. Söz konusu toplantıda iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu kapsamında gemilere yönelik idari para ceza kriterlerinin yeniden belirlenmesi, tersane, tekne imal ve çekek yerlerinin çevresel yönetimi hakkında yönetmelik kapsamında bazı bentler için öteleme ihtiyacı ve uygun yöntemlerin belirlenmesi konuları başta olmak üzere önemli sorunları bir kez daha aktarma fırsatı bulduk. Sayın Çevre Bakanımız altı aylık süre içerisinde bu konuların hızlı bir şekilde çözümünün sağlanması direktifi kapsamında Ulaştırma ve Çevre Bakanlığımız koordineli bir şekilde koordineli bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Buradaki en önemli kazanımız, kazanımlarımızdan bir tanesi, işte önceki günde Türkiye Çevre Ajansı Başkanımızı ziyaret ettim. Orada da bu konular gündeme geldi. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki artık Sayın Bakanımızdan en alttaki daire başkanımız uzmana kadar herkes çevre kanunundaki ceza sistemi, grostona dayalı ceza sisteminin makul ve adaletli bir sistem olmadığı konusunda hemfikir. E, düzeltebiliriz e, konusunda yaşanıyor. O konuda bakanlığımızın görüşleri var, bizim fikirlerimiz, tekliflerimiz var. Bu doğrultuda e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ama e, en azından Sayın Bakanımızdan uzmana kadar herkesin evet ya burada bir hata var demesi bile yüzümüze karşı bence bir önemli bir kazanımdır diye düşünüyorum. E, düzeltilmesi için tekliflerimiz var. Onların bize yaptığı çeşitli yorumlar ve görüşler doğru var. Bu doğrultuda bir orta yol, orta formül bulacağımız e, ümidini taşıyorum.
Evet, sektörümüzü ilgilendiren diğer önemli bir konu, gövde boyu yirmi dört metre altında olan deniz araçlarının üretiminde kaldırılan K D V istisnasının, istisnasının yeniden getirilmesi hususundaki girişimlerimizi de her fırsatta yapmaya devam ediyoruz. Diğer yandan sektörümüzü yakından ilgilendiren konularda devletimizin yönetmelik, yönerge ve mevzuat çalışmalarında yakından takip ediyor ve meslek komitelerimiz istişarelerle hazırladığımız, e, o hazırladığımız odamız görüşlerini ilgili kurumlarımıza, kurumlarımızla paylaşıyoruz. Değerli Hazirun, yakından takip ettiğimiz bir önemli konu da Uluslararası Denizcilik Örgütü İ M O'nun Deniz Çevre Koruma Komitesi seksen üçüncü toplantısı yedi on bir Nisan tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Bu toplantıya hazırlıklar, bu toplantıyla ilgili hazırlıklar on yedi yirmi bir Şubat ve otuz bir Mart bir Nisan tarihlerinde Sera, Sera Gazları Çalışma Grubu'nun yapacağı toplantılar sırasında tamamlanacak. Çalışma grubunda ele alınacak dokümanlar arasında en önemlilerinden biri Avrupa Birliği üye devletleri, Japonya, Liberya, Marshall Adaları, Panama ve küçük ada devletlerini kapsayan kırk sekiz ülke, Avrupa Birliği Komisyonu ve Uluslararası Deniz Ticaret Odası I C S tarafından gündeme taşındı. Bu doküman, bu gündeme getirilen bu doküman iki bin yirmi sekiz yılından başlayarak gemi kaynaklı sera gazları emisyonlarının vergilendirilmesini içeriyor. Buna göre İ M O Sera Gazları Strateji Uygulama Fonu adlı bir fon kurulması, bir Ocak iki bin yirmi sekizden başlayarak beş bin gross ton ve üstü gemilerin on iki aylık sera gazları emisyonlarını İ M O D C S veri sistemine raporlayıp doğrulanan yakıt harcamalarına karşılık İ M O tarafından belirlenecek esaslara göre sera gazları emisyon vergisi tahakkuk ettirilmesi talep ediliyor. Vergi başlangıç değeri için bir ton karbondioksit eşdeğeri sera gazı salınımına karşılık on sekiz nokta yetmiş beş Amerikan dolarından yüz elli Amerikan dolarına kadar değişen vergi ve bu değerin iki veya beş yıllık periyotlar ile revize edilmesi teklif ediliyor. Fonda toplanan miktarın paranın ise denizcilikte yeşil dönüşüm için yeni verimli yakıt üretimi teknolojileri, sıfır veya sıfıra yakın enerji kullanımı, verimi arttıran ve sera gazları emisyonunu azaltan enerji verimliliğini arttırıcı önlemler, zor koşullar altında gemilerin seyrinde sera gazları emisyonlarını azaltıcı araştırmalar, geliştirmeler, inovasyon çalışmaları için kullanılması planlanıyor. Ayrıca fonun gelişmekte olan ada devletleri ve en az gelişmiş ülkelerin enerji dönüşümleri, Gelişmekte olan ülkelerdeki denizci eğitimleri, küresel ısınmadan orantısız şekilde negatif etkilenen ülkelere yardım, uluslararası denizcilik kaynaklı iklim değişikliğinden etkilenen ülkelerin çevre koruma, adaptasyon, dirençlilik ve iklim değişikliği etki faaliyetlerinde kullanılması öngörülüyor. İ M O Deniz Çevresi, Deniz Çevre Koruma Komitesi seksen üçte ele alınacak bu önerinin hayata geçirilmesi için sera gazları salınım vergisine karşı olduğu bilinen Çin, Güney Amerika ve Güney Afrika ülkeleri ile uzlaşmaya varmaya çalışacaklar. Değerli Hazirun, fuar etkinliklerinin yoğun olduğu bir dönemden geçiyoruz. Odamız Almanya'nın Düsseldorf kentinde on sekiz yirmi altı Ocak tarihleri arasında düzenlenen ve sektöründe dünyanın en önemli fuarlarından biri olarak kabul edilen Boot Düsseldorf fuarına üyelerimizin de katılımıyla katıldı. Şubat ayında önemli etkinliklerimizden biri olan odamızın Expo Shipping isim hakkı ile destek verdiği Denizcilik ve Endüstri Fuarı olan Expo Marit Expo Shipping İstanbul'u da on sekiz Şubat yirmi bir Şubat tarihleri arasında Yeşilköy'deki İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenleyeceğiz. Fuarımız aynı tarihlerde söz konusu fuar merkezinin diğer hollerinde Yat ve Tekne Endüstri Derneği YATED tarafından düzenlenecek Bosphorus Boat Show Kara Fuarı ile eş zamanlı olarak yapılacak. Bosphorus Boat Show on beş Şubat Cumartesi başlayacak. Biz on sekiz Şubat Salı günü saat on birde yapacağız açılış törenimizi ve bu açılış törenimize on sekiz Şubat Salı saat on birde yapacağımız açılış törenimize bütün siz değerli meclis üyelerimizi, üyelerimizi bekliyoruz. Ayrıca bu yıl çok önemli bir fuar organizasyonunun hazırlıkları içerisinde olduğumuzu da sizlerle paylaşmak isterim ki birazdan Orhan Bey bu konuda detaylı bilgi verecek. Muğla Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile Bodrum Boat Show'u on beş on dokuz Ekim tarihleri arasında Bodrum Limanı'nda yapmak üzere çalışmalara başladık. Malumunuz Bodrum deniz turizmi ile ülkemizin gözbebeği turizm merkezlerinden biri. Ayrıca yat imalatı konusunda da önemli potansiyele sahip. Düzenleyeceğimiz fuarın Bodrum'un bu kıymetlerinin tanıtımına çok önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Fuarın ilerleyen yıllarda Akdeniz çanağında düzenlenen ve başarısı kanıtlanmış benzer fuarlardan biri olarak yer alması ise en büyük hedefimiz.
Değerli Hazirun, bu ay mübarek üç ayların üçüncüsü, üçüncü kandili olan Berat Kandili'ni on üç Şubat Perşembe akşamı idrak edeceğiz. Ardından maneviyatın sevgi, hoşgörü ve yardımlaşma duygularının yoğun şekilde yaşanacağı Ramazan ayına ulaşmanın mutluluğuna yaşay- mutluluğunu yaşayacağız. Bu rahmet ve mağfiret ayının kalplerimizdeki kalplerimizden sevgiyi, sofralarımızdan bereketi, evlerimizden huzur ve saadeti eksik etmemesi temennisiyle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. altı Mart Perşembe günü Mart ayı meclis toplantımızın ardından odamız Türk Armatörler Birliği ve Armatörler Kooperatifi ev sahipliğinde yıllardır yapa geldiğimiz geleneksel iftarımızı gerçekleştireceğiz. Büyük Kulüp'te yapacağımız meclis toplantımız ve akabindeki iftarımız, iftar tarihimizi şimdiden not etmenizi belirterek bir sonraki meclis toplantımız olan işte altı Mart e, Perşembe günü buluşmak üzere hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.